Çıkıştaki okuduğunuz şeylerin birçoğu gezi esnasında ve Tanrı'nın söylemiş olduğu kurallar diyorum, söylüyorum ya. İşte ha işte o Tanrı'nın gezici bir mabedi var artık. Ve o gezici mabede Tanrı söylüyor. Diyor ki mabede gelirken ne getireceksiniz? Kuzu kurban için. Zeytinyağı, ince un ve şarap. Gördünüz mü? Zeytinyağı mesh olmanız için, ince un ve şarap Tanrı'nın sofrasını paylaştırmak için. Evet güzel kardeşim. Hayır, bunu anlamayacak yani ne var? Devam ediyoruz. Evet, yine Levililer onuncu bölüm sekiz, dokuz, on ayetler. Diyor ki sekiz ve on. Kahinler, kahinler dikkat edin. Rabbin huzuruna şarap içip çıkmayacak. Bakın bir daha söylüyorum. Kahinler Rabbin huzuruna şarap içip çıkmayacak. Ha, şimdi mabede şarap gelecek, bir problem yok. Ama kahin Tanrı'nın önüne şarap içip çıkmayacak. Peki neden? Sizce neden? Hiç bir düşünün bakalım ya, neden ya? Ya herkes iradesini kontrol edemeyebilir. Yani Tanrı'nın önüne çıkıyorsun. Yani yemekten önce, yemekten sonra diye bir şey yok ki. Sen Tanrı'nın önüne çıkıyorsan kimden bahsediyor? Burada kişiler kim, kim? Kim bunlar? Kahinden bahsediyor. Vatandaştan bahsetmiyor. Kahin diyor, kahin. Heh. Kahin eğer ki Tanrı'nın önüne çıkıyorsa nereye çıkıyordur? Bu adam buluşma çadırı. O zaman buluşma çadırı denilen yer var. Ve bugün işte işte Tanrı'nın söylediği bizim iç odamız dediği yer oluyor. Şimdi yani kendi kendimize Tanrı'nın önüne çıktığımız an demektir. Evet, kahin adam Tanrı'nın önüne çıkacak. Ondan sonra Tanrı'yla orada buluştuktan sonra da insanların önüne çıkacak. Tabii ki bu adam şarap içmemesi lazım. Niye içiyorsun kardeşim? Yemeğini yemişsin, yiyeceğini yemişsin, içmişsin. Artık o gün senin için bir şey var. O yüzden de hadi arkadaşlar bir şarap içelim, ondan sonra da ibadet edelim. Buna ihtiyaç var mı? Yok, olmaz. İbadet esas. İnsanlara ibadet yaptırıyor. Sen bir kahinsin. Onun için senin ne yapman lazım? Yani orada şarap. Burada bu sözü söylerken Tanrı şunu demek istemiyor ki hiç kimse şarap içmesin veya hiçbir zaman kahinler şarap içemez. Böyle demiyor, farkında mısınız? Bakın ne diyor? Rabbe, kahinler diyor, Rabbin huzuruna çıkacağı zaman diyor. Dikkatinizi çekerim, burası önemli.
Okuyun arkadaşlar, okuyun. Evet, hani şu şarap olmaz, şarap mümkün değil, bilmem ne falan diyen insanlar için söylüyorum ha. Okuyun lütfen. Okumadan orada gördüğünüz birkaç tane Süleyman'ın özdeyişlerinde veyahut da efendim e, mezmurlarda okuduğunuz birkaç ayete göre konuşmayın. Doğru değil. Evet, çünkü bunu yaptığınızda Tanrı'ya iftira atmış oluyorsunuz. Evet, ne diyor? Diyor ki Levililer onuncu bölüm sekiz, dokuz, on. Kahinler Rabbin huzuruna şarap içip çıkmayacak, konu kapanmıştır. O kadar. Neden? E çünkü orada halka hitap edeceksin. Yani yemenin içmenin de zamanı var. Vaiz bölümünde olduğu gibi. İbadet etmenin de zamanı var. Oturmanın, dinlenmenin de zamanı var, değil mi? E sen şimdi ibadet etmeye çıkıyorsun. Ne diye şarap içesin kardeşim? Hayırdır, niye içesin? Yani ben mesela kendimle ilgili söylemem gerekirse ben içmiyorum, hiç içmiyorum. Ha neden hiç içmiyorum? Söyleyeyim. Ne bileyim ya. Pek sevmiyorum. Belki ondandır. Yani içmiyorum, yani içmek de istemiyorum. La, mevzu bu yani. O kadar. Eskiden içmedim. Baran abi hiç içmedim diye. Oho! İçtim içmedim, çok içtim. Ama ben içmemeye karar, yani içmemeyi tercih ediyorum. Ha onu da şimdi sebebini söyleyeceğim. Burada ayetler var onunla da ilgili. Evet. Ve devam ediyor. Diyor ki e, çölde sayım altıncı bölüm birinci ayetten yirmi birinci ayete kadar olan kısmı özellikle size okumak istiyorum. Bu önemli çünkü. Şimdi neden içiliyor, niye içilmiyor anlayacağız şimdi. Başka yerlerde de baktığımızda anlayacağız. Yani kutsal kitabın tamamı bir bütündür arkadaşlar. Her yer birbirini tamamlar. Yani kutsal kitapta bir şeyi bir yerden ayrı tutmak, öbürünü de ayrı tutmak değildir. Dikkat ederseniz İsa, Tanrımız olan İsa şu cümleyi kurmuştur. Ben ortadan kaldırmaya değil, tamamlamaya geldim demiştir. Farkında mısınız? Tamamlamak cümlesinin ne olduğunu herhalde herkes biliyor, değil mi? Yani